Klimanın altında, ağzım ofisin mutfağında. Bir de çay koyalım.
Sen demeden önce geldi çayın sesi.
Ben sizi duymuyorum.
Abi selamlar tekrar.
Merhaba.
Şimdi bir önceki videomuzda bir konuya değinmiştik ama bunu birazcık da açalım demiştik. Ondan bahsetmek istiyorum ben. E-ticarette başarılı olanlar neler yapıyorlar? Bu işin altın anahtarı nedir?
Altın anahtarı, 5 yolu, e-ticarette köşeyi dönmenin 9 sırrı. Çıkıyordur karşına böyle şeyler. Yani başarılı olanlar herhalde bu sırları uygulayarak yapmıyorlardır. Her yerde var ne yapılması gerektiği. Bir de bu iş aslında pazarlama bir bilim mi değil mi diye tartışıldığı ortamda öyle gizli kapaklı sırlarla ilerleyecek bir süreçte değil. Falla ilerleyecek bir süreçte değil. Başarılı olanlar neler yapıyor? Yapması gereken şeyleri doğru zamanda yapıyorlar. Başarıyı neyle ölçtüğünle de alakalı aslında. Şimdi e-ticaretin de pek çok dalı var. Bunlardan hangisinde başarılı olmak istiyorsun? Senin başarı kriterin ne? Müşteri memnuniyeti mi? Belli bir ciro mu? Belli bir kargo sayısı mı? Bunları net şekilde belirlemek lazım. Yoksa hepsi mi? Aslında hepsini bir yere yazıp bunları gerçekleştirmek için çaba harcamak lazım. Başarılı olanlar da bunların pek çoğunu doğru yapan kişiler. E-ticarete giriş tarafında anlatmaya çalıştık biraz neleri yapmak lazım. Adım adım tüm bu süreçlerde başarı yakalandığında, yani her adımda farklı başarılar hedeflendiğinde aslında sonuçta başarıya ulaşmış oluyorsun. Sen doğru bir altyapı kurup doğru bir temel attıktan sonra operasyonel süreçte de doğru şekilde ilerlediğinde iş iyi yerlere geliyor. Markalaşmaya başlıyorsun çünkü o ürünle alakalı ya da o sektörle alakalı güven oluşturuyorsun tüketicilerin üzerinde. En önemli konulardan biri bu. Tüketici sana güvenmek istiyor. Güveni oluşturduğun zaman senden alışveriş yapmaya da devam ediyor ve senin tüketici kitlen, müşteri kitlen sürekli büyüyerek devam ediyor. Burada uygulanan farklı yöntemler var, yapılması gerekenler var, asla yapılmaması gerekenler var. Ama 3 maddede, 5 maddede, 10 sırda, 9 yöntemde falan kısıtlanabilecek bir süreç değil. Tüm süreci komple ele alıp genel resme bakıp bunu parçalara bölüp zamana yayıp doğru bir planlamayla e-ticarette başarılı olabiliyorsun. Kesin bir formülü var mı diye soruyorsan bence yok. Çünkü her sektörde, her üründe, her hedef kitlede ya da hedef kitlenin her ihtiyacında farklı şeyler yapman gerekiyor. Kimi üründe insanlar doğallık ararken, doğal içeriklerle güven sağlarken tüketiciler, kimilerinde de daha kurumsal görünümlere, daha Kurumsal söylemlere itibar ediyorlar ve bu hedef kitleler genelde bizim gibi pazarlama tarafında çalışan kişilerde çok ayrı gibi görünse de aslında her tüketici her şeyi tüketiyor. Yani senin parfüm satmak için girdiğin pazarda o adam aslında deterjan da alıyor ya da bir gofret alıyor ya da bir çikolata alıyor ya da bir yemek tarifine bakıyor. Yemeğini farklı bir uygulamadan sipariş ediyor gibi bir kitle var elimizde. Hedef kitleleri o kadar da birbirinden ayrı kişiler yapmamak lazım. Çevremizdeki insanlarla ortak yapabildiğimiz şeyleri düşündüğün zaman ne kadar çok konuda benzeştiğimizi, temel ihtiyaçların aslında çok da belli olduğunu görebiliyorsun. Bu temel ihtiyaçlara dokunabilecek bir ürün bulduğunda ve bunu karşı tarafa doğru şekilde yansıttığında insanlar bunu alıyorlar. E-ticarette de durum bundan ibaret. Sadece burada ilerleyen süreçte başarıyı devam ettirebilme konusu aslında daha önemli. Yani herhangi bir marka farklı bir kategoride ilerlerken yeni bir kategoriye girdiğinde aynı güveni sağlayamayabiliyor. Ya da tüketici, ben bunun başka bir segmentteki ürününü kullanmıştım, bunu da alayım demiyor. Önemli olan puzzle'ın parçalarının doğru zamanda eline gelmesi. Tüketici onları yerine çok rahat koyabiliyor zaten seni başarıya götürmek için.
Peki bu süreçte yapılması gerekenler var, bir de yapılmaması gerekenler var dedin. Peki bu çizgiler bu kadar net bir şekilde belliyse birazcık bunlardan hani başlık başlık bahsedebilir misin?
Başlık başlık için biraz böyle hazırlık yapalım bence. Eksik kalmaması açısından ama kısaca üstünden geçelim. Yapılmaması gereken şeyler aslında çok belli. İnsanları kandırmaya çalışmayacaksın. Nasıl olur bu? Sen ürününün artılarını da eksilerini de bilmelisin. Zaten biz burada pazarlamayla alakalı herhangi bir strateji oluştururken farklı analizler var. Senin güçlü yönlerini, zayıf yönlerini, pazardaki fırsatları, pazardaki tehditleri tamamen sektörel olarak ortaya koymaya çalışıyoruz. Bunları ortaya koyduktan sonra müşteriye doğruyu söylemek lazım. Yani kaç kez yalan söyleyebilir? Zaten kanunlarla da korunuyor insanlar. İade hakları da var. Sen karşı tarafa doğruyu söylersen, yani işini doğru yapmaya çalışırsan aslında emin ol ki doğru zamanda ulaşman gereken hedefe ulaşacaksın. Yapılmaması gerekenlerle ilgili özet olarak direkt bunu söyleyebilirim. Ama bunu madde madde çıkarabiliriz. Her süreci ayrı anlatabiliriz. Ne olur? İşte senin web sitende nasıl davranman gerektiği, indirimlerinin gerçeği yansıtıp yansıtmadığı, pazarlamada kullandığın stratejiler, ürün ambalajının ne olması gerektiği, ürünün hangi özelliklerini karşı tarafa iletmen gerektiği, operasyonel süreçte ne yapman gerektiği. Yani karşı tarafı kandırmak için sen aynı gün hızlı kargo yazıp 4 gün sonra ürününü kargoluyorsan, bunun bir üretim süresi varsa karşı taraftaki insan tabii ki mutsuz olacak. Çünkü ona yalan söylüyorsun. Ya da teknik taraftan düşünüldüğünde sen kargo ücretini ürünün son aşamasında artık sepetten ödeme adımına geçeceği zaman karşı tarafa söylüyorsan, gizlediysen bunu ilk adımlarda ürüne bakarken, ürünü incelerken, ürünü sepete eklerken tüketiciye söylemediysen orada da kandırıldığını hissedebilir ve yine ürününden uzaklaşabilir. Satın alma davranışını tamamlamayabilir. Böyle pek çok madde var. Bunları konuşabiliriz ama Temel olarak genel çerçevede bakıldığında dürüst olduğunuzda, ürününüzün doğru tarafının arkasında durduğunuzda, eksiklerini yalanlarla kapatmazsanız, kapatmaya çalışmadığınızda başarıya gidersiniz. Hep şu örneği veriyorum ben. Müşteriler diyor ki aldığımız olumsuz yorumlar var, bunları nasıl silebiliriz? Ben de diyorum ki olumsuz yorumlar olumlu yorumlardan çok daha etkili. Çünkü ben olumsuz yorumlarda neyle karşılaşacağımı bilirsem satın aldığımda iade oranım daha da düşer. Bunu bilerek aldım zaten. Göz göre göre aldım. Başkasının edindiği deneyimi yorumundan görerek aldım. Ne olabilir? Bu paketlemesi özensizdi diyebilir. Ya da ürünü aldım çok da uzun ömürlü olmayacak gibi görünüyor yazmıştır birisi. Benim için kriter uzun ömürlü bir ürün olması değilse bu yorum beni etkilemez ve bunu bilerek alırım. Ama tam tersine sadece yorumlardaki bu olumsuzları, olumsuz tarafları gizleyerek yapmaya çalışırsa satıcılar, ürün benim elime geldiğinde o kalitesizlik aslında ya da kısa ömürlülük benim için önemsizken önemli hale gelebilir. Ya da paketlemeyle alakalı sıkıntı. Ha bir de bunun yanında satıcıların şunu da yapması lazım. Olumsuz yorumları sinirlenip silmek yerine, yani aklına bunun gelmesi yerine bu eksikleri nasıl giderebileceğinden bahsetmesi lazım. Ya da ürününün bu eksi taraflarını aslında karşı taraf doğru şekilde ileterek doğru bir pazarlama yöntemi izlemesi lazım. Olay aslında genel çerçevede özet olarak bunlardan ibaret.
Peki abi, o zaman bunları daha detaylandırdığımız bir videoda görüşmek üzere diyelim.
Görüşürüz.
Abi bak kaçıncı video oldu hala abone istemeyi unutuyorsun ya. Bunu çayı bunu.
<coughs> Görüşürüz. Hoşça kalın.
Bak altta bir tane buton var. Böyle bir yere buton.
Şöyle yapıyor. Şuraya bir yere koydum. Şuraya.
Ay.
Sonra bakıyorum koymamış. Gerizekalı unutmuş. Çünkü kurguda görüyor, ha diyor unutmayın bunu yüklerken.